Herkese merhabalar. Umarım iyisinizdir. Klan savaşı yaptık arkadaşlar ama bu sefer yenemedik maalesef. Neden yenildik? Nasıl yenildik? Görmek isterseniz videoda. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi 18'e 29 yenildik. Ben de kötü saldırdım. Ama yine de bir şeyler öğrendiğimi düşünüyorum. Şimdi kendi köyüme saldırıyı göstermeyeceğim. Ne öğrendiğimi size göstermek istiyorum. Ya Clash of Clans oynayanlar için de zaten bir köyü üçlemek önemli. Nasıl üçlendiğimize bir bakacağız. Burada da işin incesini, yani köy düzeninde, bu köy düzenlerinde nasıl üçlendiğimizi anlatmaya çalışacağım. Hemen şöyle videoya geçelim. Arkadaşlar şimdi köy düzenini görüyoruz. Bir durduruyorum burada. Köy düzenini görüyoruz. Geniş bir köy. Ya genelde bu köyü şimdi arkadaşlar bizim köylerin düzeninde düzeni kopyala yapıştır yaptığımız için çoğu arkadaş, daha doğrusu hepimiz, köy düzenlerimiz genelde aynı. Şimdi bu şekilde bir köyümüz fullenince, şimdi göstereceğim. Bu şekilde derken yani geniş dağılımlı bir köy. Rakip klan da hep aynı taktiği uyguladı arkadaşlar. Hemen hemen aynı taktiği, öyle söyleyeyim. Şimdi ejderhaları gönderdi. Ortadan şöyle bir durdurayım. Ortadan Elektro, Pekka, en son atıcı ve şampiyonlarını gönderdi. 5 tane de ejderha gitti. Şimdi bunlar biraz ilerliyor arkadaşlar. Şimdi şöyle göstereyim. Ortadan ilerlediler. Orada bir öfke büyüsü kullandı. Yarasalar da iş yapıyor. Bu arkadaş hemen arkadan daha hiçbir hemen hemen savunmaların çoğu dururken yarasaları gönderdi. Bunu ben pek anlayamadım ama gördüğünüz gibi şurada sol tarafta büyücü kulesi tekledi. Yarasaları pardon. Ama yarasalar devam ediyor. Burada ordusu çok ordusu kaldı. Tokmağı hala hayatta ve tokmağı içeriye kadar girdi. Enteresan bir şekilde hiç bu kadar ilerleyebileceğini beklemiyordum açıkçası. Hatta saldırıyı izlerken ne yaptı ya bu adam dedim. Ama adam <laughs> ya, saldırdı arkadaşlar yani. Gördüğünüz gibi oraya aldı. Yarasalar sol taraftan, pardon sağ taraftan devam ediyor. Büyücü kulesi bütün yarasaları aldı sayılır. 5-6 tane falan bir şey kaldı ama hiçbir savunma kalmadı. Çünkü gördüğünüz gibi çok ordu var. 1, 2, 3, 4, 6 tane, 7, 6 tane savunması kaldı. Yukarıda bir ejderha temizliğini yapıyor kalan yerlere.
Yani rahat bir 3 yıldız almış. Bu köyde full sayılır yani. Belediye binası 13'te full köy sayılır. Hemen hemen. Buna rağmen rahat bir 3 yıldız aldı arkadaş. Şimdi neden bu düzenlere böyle saldırılar, farklı saldırılar yaptılar ama nasıl bir hat üzerinden yolladılar onu göstereceğim. Şimdi diğer saldırıda, diğer iki saldırıda da daha iyi anlayacağız. Gördüğünüz gibi bu şekilde üçledi arkadaşlar. <clears throat> Valla bizi parçaladılar resmen. Bir de klanda zaten şu anda çıkanlar da oldu maalesef. Pek aktif olamıyoruz. Savaşmayanlar falan oluyor. Şimdi yine gördüğünüz gibi geniş bir köy. Bu sefer elektro ile dalıyor arkadaş. Kral kraliçe yolladı. Soldan bir tane elektro. Elektrolar 4 seviye. Balonlar klasik. Arkasından da yine tek bir hat üzerinden gördüğünüz gibi elektroları gönderdi. Arkasından da koruyucuyu yolladı. Ve ordu içeri giriyor arkadaşlar. Hemen bakıyoruz. Kaya balonu patladı. Onun içinden de balon çıktı. Bu yeni savunmaya bir buz büyüsü attı. Balonlar orada bir buz büyüsü daha attı. Ama balonlar onu yeni savunmayı patlattı ama cehennem kulesi hala orada hayatta. Bayağı bir ejderhası hayatta. Köyü yaraladı. Koruyucunun gücünü kullandı arkadaşlar burada. Arkasından bir buz büyüsü attı ama buz büyüsünü biraz kötü attı. Şöyle tam ortaya atsaydı hem cehennem kulesi hem de belediye binasını dondurabilirdi. <clears throat> Belediye binasını da aldı. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 7 tane elektrosu kaldı. Buradaki hortum tuzağı <laughs> elektroların hayatını kurtardı. Belediye binası patlarken elektrolara vurmadı. Çok bir savunması kalmadı. Elektrolar yine temizliğini yapıyor. Gördüğünüz gibi. Tesla'nın bir bobini var böyle dız dız diye olan. <laughs> Aynen onun gibi arkadaşlar. Bence ondan esinlenmişler zaten. Sihirbazın Çırağı'nı izleyenler ne dediğimi az çok hatırlar. İzleyenler varsa. Nicolas Cage'in oynadığı.
3 tane elektro var. Zaten bir şey kalmadı. Süresi de vardı galiba. 2 dakikada fullledi burayı. Gördüğünüz gibi bu şekildeki geniş köylere arkadaş tek bir yerden, yani dümdüz <laughs> orduyu göndermek iş yapıyormuş. Yani bunu anladım. Şimdi bir daha bir sonrakinde karadan, full karadan giriyor arkadaş. Bir de ona bakalım. Ona bakmadan önce de şöyle orduyu görüyorsunuz. Ona bakmadan önce de şu diğer düzene bir bakalım. Bizim münzevi arkadaşın. Bu da gördüğünüz gibi fullendi. Ve gördüğünüz gibi bu da aynı düzen. <laughs> Bu da aynı düzen. Yine aynı hat üzerinden gönderip üçledi. Aynı düzen, aynı orduyla. Hiçbir şey yapmadı. Şöyle Buğra'ya, LOL Buğra. Bu arkadaşın belediye binası 13. Savunmalar full. <laughs> Nasıl fullendiğini de şimdi görelim. Klasik arkadaşlar. Bu eskiden ben de kullanıyordum bunu. Devleri gönderdi. Arkasından cadılar, arkasından da atıcılar. Tam ortadan da şampiyonlar. Kahramanlar diyelim daha doğrusu. Sadece kraliyet şampiyonluğu göndermedi. Atıcıların çoğu ortaya yöneldi. Klan Kalesi'nden de elektro ve 3 tane balon çıktı. Burayı açınca kraliyet şampiyonluğu Cehennem Kulesi'ni almak için gönderdi. Gayet güzel, akıllı bir davranış. Atıcıların, devlerin ve cadıların çoğu ortada toplandı arkadaşlar. Oraya bir öfke attı ama şu anda öfkeden çok yararlanan atıcı yok. Şimdi yararlandılar. Rakip elektromuz hala yaşıyor ama çok iş yapamadı. Tokmak içeriye giremedi arkadaşlar. Ama bir atlatma büyüsü var. Oraya bir atlatma büyüsü attı ordunun içeriye girmesi için. Burada bir anda atıcılar öldü. Tam alamayacak diyordum ki aslında güzel bir hamle yaptı. Koruyucunun gücünü kullandı. Ordusunun hayatta kalması için. Kraliyet şampiyonu da belediye binasına dönünce 3 yıldız kaçınılmaz olmuş arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Kraliyet şampiyonu aldı oraya. Ve iskeletler, evet. İskeletleri görüyorsunuz. Bir anda sürü sürü haline geldiler.
Kraliçesi hala hayatta. Cehennem Kulesi iskeletlere döndü ve kraliçesinin yaşamasını sağladı. Gördüğünüz gibi hala kraliçe var. Yoksa iskeletler olmasaydı kraliçe bu büyük ihtimal ölecekti arkadaşlar ve bura yine üçlenmeyecekti. Yani biraz da ufak şanslarla üçleyebiliyoruz ama yine de güzel saldırı, güzel üçledi arkadaş. Üçlemiş. Tebrik ediyoruz. Anlatmak istediğimi anlamışsınızdır arkadaşlar. Yani bu şekildeki düzenlere tek bir hat üzerinden orduyu komple gönderdiğimiz zaman hiç açmaya gerek yok sağından solundan. Gayet güzel üçlendiğini ben de sizle birlikte öğrenmiş oldum. Videoyu beğendiyseniz abone olun arkadaşlar. Olmazsanız da canınız sağ olsun. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere başka videolarda. Hoşça kalın. Arkadaşlar ben bu savaşta 2 yıldız ve 2 yıldız aldım. Toplamda 4 yıldız. Ayrıca diğer videolarımı izlemek istiyorsanız burada, burada, burada ve burada bekleniyorsunuz.